İşte Kübra Gelin'in açık havada kurduğu on yedi çeşit ikramdan oluşan sunum masası. Yaprak sarması, çiğ köfte, fasulye turşusu kavurması, trileçe, frambuazlı kek, cevizli helva, muzlu yaş pasta, tatlı kurabiye, kakaolu ıslak kurabiye, fındıklı ve Hindistan cevizli helva masadaki lezzetlerden bazıları.
Benim Karadeniz kızım, Karadeniz'e gelin gitmiş Kübra'm bizi Maltepe'de çok güzel bir koruya getirdi. Çam ağaçlarının altında kuş sesleri, tatlı tatlı rüzgar esiyor. Aa, ne sesi o, keçi? Değil mi? Keçi geziyor. Çok güzel, keyifli bir yer. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Hoş geldiniz.
Gerçekten güzel oldu açık alan. Çok beğendiğim için girişte giymişti hatırlarsanız karşılamada bu kostümünü tekrar giymesini istedim ve giydin. Sağ ol hayatım. Çok güzel rengi falan.
Çok teşekkür ederim.
Bayıldım.
Çok teşekkür ederim Ezgi Hanımcığım.
Bayıldım. Şimdi kaç gündür Karadeniz kızı, Karadeniz gelini diyoruz ki sen de öyleydin. Sen de değil mi hayatım? Şimdi Karadeniz lezzetleri de var burada. Turşu kavurması var değil mi?
Evet, evet. Taze fasulye, mısır ekmeği, evet.
Mısır ekmeği görüyorum. Sarma görüyorum.
Evet.
Diğerleri pastalar. Neler var hayatım, anlat bize.
Anlatayım şöyle, çiğ köftemiz var, ev yapımı.
Kim yaptı onu?
Ee, ablam yaptı.
Kendi öz ablan.
Kendi öz ablam.
Adı ne?
Büşra.
Büşra'cığım ellerine sağlık hayatım.
Pastamız var, gelin evi pastamız, muzlu. Onu da görümcem yaptı, Şengül.
Sana da teşekkür ediyoruz. Şengülüm.
Şöyle söyleyeyim, sarmamız var, kayınvalideciğim yaptı.
Öptüm seni.
Orada trileçe tatlımız var, arkadaşım yaptı. Şerbetli kurabiyemiz var. E, frambuazlı kekimiz var.
Pastalar, kurabiyeler. Hakikaten masayı nasıl buldunuz? Seninle başlayalım Betül'cüğüm.
Tabii e, şöyle e, ben yine sunumluklara takıldım. <laughs> Çünkü benim masamda e, en azından e, sadece bir iki parça e, farklı olarak şey vardı. O da çok çeşidim olduğundan dolayı. E, yine sayılarımı aldım.
Sunumluk dediğin senin e, lezzetleri koyduğumuz tabaklardan bahsediyorsun.
<laughs> on yedi. Evet, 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 aynen. Burada evet tabaklarının takımı olmuş ama camlar var. Farklı bir takım kullanılmış. Ee, bu şekilde bir fırın e, şeyi kullanılmış. Kırmızı renkte var, siyah renkte var. Ee, evet, çeşit olarak e, yine e, hani çok olduğu için bu şekilde tabaklar kullanılıyor ama sayısı az olduğu için aslında biraz daha bir bütünlük yakalayabilirdi evet. Belki cam anlamında.
Kaç lezzet var saydınız mı? Siz çünkü masaya otururken kaşınız gözünüz böyle
Evet, ben saydım. Evet.
Evet.
siliyorsunuz.
Limonatayı da saydınız.
Ben yine saydım, bu masada da on altı çeşit var.
Yine saymış.
on yedi.
Evet.
Şunları saymadım sanırım. Ben on yedi saydım.
Aa, evet, belki bunu unutmuş olabilirim.
Evet.
Olabilir.
Doğru.
on yedi tane.
Bunu biraz şey muma benzettim.
Hakkını yemeyelim.
O yüzden herhalde şey yapmadım.
Mum değil mi zaten?
Fark etmedim çeşit
Sandık biz onu.
Sen var ya sen.
olarak.
Bir tadına bak istersen.
Mum mu değil mi?
Yok canım, mum yemiyor. Tamam. on yedi o zaman. E, kendimi pastanede gibi hissettim. Çok fazla tatlı çeşidi vardı. E, benim masam e, Kübra Gelin'in masasına on basar.
on yedi lezzet var.
Evet, evet.
Nasıl Melek'cim sofra?
Ellerinize sağlık.
Ee, yani ben de Betül arkadaşımıza katılıyorum. Bir de ben çok yetersiz buldum masayı.
Hı.
Çünkü çeşit olarak çok azdı. Ee, e, Karadenizli bir gelin olduğunun üstüne basa basa söylediği için e, ben de aynı Huri gelindeki gibi daha çok çeşit, e, daha çok geleneksel bir şeyler, yöresel bir şeyler beklerdim.
Neler beklerdin?
Bir de çok tatlı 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 olmuş. Böyle anladım ama çok tatlı olmuş.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım istedim.
Dediğim gibi ben çok e, az buldum. Yani e, çok hoşuma gitmedi açıkçası.
Günlerdir sosisli yedik, hamburger yedik. Yetmedi mi bunlar şimdi size?
Anladım. Bir çay masası yaptın herhalde ama çayımız yok. Onu nasıl çözeceğiz peki?
E, açık havadayız, serinliyoruz. Limonata içelim kızlar, ev yapımı.
Anladım.
Ya kek olunca böyle kurabiye pasta olunca insan bir çay arıyor.
Evet.
Evet, evet.
Evet.
Değil mi?
Bunu kaçırdık, evet.
Evet.
<laughs> Nasıl kaçırırdın? <laughs> Tüpümüzü getirseydik şuraya. Tüpün üzerinde çaydanlık ablacığım doldur deseydim ben sana şuradan alsaydım çaydanlığı da doldursaydım.
Mesela kıyafeti kaftan semaver olabilirdi. Böyle açık bir havada çok güzel olurdu.
Aa evet. O güzel olurdu gerçekten.
Ama ona da çok yandık diyorsunuz kızlar ya.
E yine yanıyoruz.
Alev, alev, alev.
E yine yanıyoruz.
Bak şimdi doğru söyledin.
Evet, alev, alev.
Sağımızda diyorlar kahve, solumuzda diyorlar kumru.
<laughs> Tezgahı.
Serinleyin, limonata yaptım size.
Ama Ezgi Hanım yine yanıyoruz şu an. Fark eden bir şey yok. Her türlü yaktığım bizi.
Limonata yaptım, serinleyeceksiniz.
O zaman hayatım bardaklara limonata doldurur musun lütfen?
Tabii.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diyorsun ama seninle tatlı yiyip tatlı konuşacak kategoride değiliz. Biraz elinin lezzetini değdirseydin şu masaya, biraz gözüme girebilirdin.
Nasıl hayatım Alevciğim?
Şimdi genel olarak masada çeşit olarak çok az.
Çok az alayım.
Hani kaç gündür Karadeniz'de olduğunu iddia eden bir gelinimiz olduğu için söylüyorum. Ee, ve diğer gelinimize nazaran yarı yarıya yapmış neredeyse. Ben çeşit olarak çok az buldum ve neredeyse tatlı olmuş. Ee, tatlı yiyip tatlı konuşmak tabii ki de isteriz ama çayımız yok tatlıyla birlikte. Bunu da belirtmek istiyorum. Bir de bunları sormak istiyorum. Bunlar senin çeyizine ait değil sanırım.
Tabaklardan bahsediyorsun.
Evet, tabaklardan.
Evet, benim de dikkatimi bir şey çekti. Özür dilerim, lafını böldüm.
Ne çekti?
Ee, etiketlerini keşke kaldırsaydın.
Yok, buyurun.
Altında etiketi kalmış. Biraz böyle dikkatimi çekti.
Olabilir, unutulmuş olabilir.
Kübra'cığım etiketi tabağın altında unutmuşsun. Bence onları kesinlikle yıkamadın. İnşallah zehirlenmeyiz.
Bizim için özel mi aldın yoksa?
Sizin için özel aldım.
Keşke etiketlerini de sökseydin. Sanki sonrasında
Keşke sökseydim.
Peki
geri verecek misin?
Bizim gelinlerden de hiçbir şey kaçmıyor.
yıkandı mı bunlar?
Hı.
Yıkan
Altını üstüne her yerine bakıyorlar.
Aynen.
Sen hiçbir şeyi kaçırmayınca kaçırmıyoruz.
Evet, Huri bir şey sordu ama.
Evet. Yıkandı mı peki? Hani e, etiketi de hiç e, deforme olmamış, dümdüz.
Yıkandı. Yıkandı. Şöyle çıkmış şuraları görüyorsanız.
E, benimki çok düzgün.
Oje çıkarıcı e, pamuğu üzerine koyarsanız hanımlar aklınızda bulunsun, daha rahat çıkıyor. Evet. Onlar atacaktır zamanla ama hani çıkarsan evet daha güzel olabilirdi. Bardaklar nasıl? Kaşık çatal nasıl?
Ee, şunu da belirtmek istiyorum. Kusura bakma bölüyorum ama biraz bana günlük geldi. Masa örtüm biraz daha şık geldi. Ama bununla bunu çok yakın şey yakıştıramadım.
Dertsiz masa örtülerinden.
Kızlar e, yemek tabaklarımı
Hiç leke tutmaz.
Peçeteye benziyor bu arada.
yemek tabaklarımı çeyizimde de sergiledim. Görmüştünüz zaten. Evet. Burada da bu şekilde kullanmak istedim.
Tamam, bana biraz günlük geldi. Kendi el emeği yok. Karadeniz yöresine ait dürüst düzgün yemekler yok. Ve üzerine on yedi çeşit yapmıştı. Yeterli değildi.
Bardaklarını çok beğendim. Çok şık.
Çok şık.
E, gerçekten çok güzel. E, sadece bunun yanına örnek göstereyim. Limonatayı içtim. E, susadığımda limonatanın hepsini içip belki de suyu tekrardan koymamız gerekiyordu.
Evet, bir su bardağımız yok.
Orada evet bir hani sayı olarak yanına bir tane daha.
Bugün çok heyecanlı, su bardağını unutmuş.
Evet.
Evet evet.
Suyumuzu da unutmuş.
Olabilir.
Limonatanı bitirir, suyu doldurursun.
Olabilir. Tamam tamam <laughs> tabii ki de.
Hiç olacak iş mi? Olacak iş mi?
Ee, ama biz bir misafiriz, bu şekilde söylemesen daha hoş olur tabii ki de. Bir de e, şöyle e, tabakların da çok güzel, çok beğendim. E, ama bu çatal kaşık e, bıçak takımını çok fazla bunu uyduramadım. Bunu biraz daha böyle diğer yemek e, takımına biraz daha uyumlu.
Evet kızlar, bu çeyizimden.
Evet.
Evet, evet bu çeyizimden.
Evet olabilir. Hani bunu spor tercih etmişsin. Bardaklarınla uyumlu olmuş ama çatal kaşıkla çok pek e, uyumlu olmamış.
O zaman yemek takımını soralım. Programa katıldın, başvurdun ve biz geleceğiz diye aldın. Özenmişsin. Harikasın canım benim. Ne kadar verdin? Son güncel fiyat.
üç bin T L verdim.
üç bin lira.
Evet.
Altı kişilik takım mı bu?
Evet, altı kişilik takım.
Pasta tabağı var.
Pasta tabağı var. Bardaklar da içerisinde.
Aa, Aa çok güzel.
Servislikler de içerisinde. Evet. Bunlar da içerisinde. Evet.
O zaman uygun değil mi?
Evet.
Çatal kaşık bıçağını yeni mi aldın?
E, hayır, bunlar çeyizimden söylemiştim zaten. E, fiyatını hatırlamıyorum şu an.
yedi yıl önceki fiyatlar.
yedi yıl önceki fiyat, evet.
Sence uymuş mu takımlarla çatal kaşık bıçak Alev?
Ee, ben de uyduramadım. Bu biraz günlük, bu biraz daha hani kendi yemek takımına uygun olduğu için ikisini uyduramadım. Bir de bunun çorba kasesi çorba olmadığı için mi koymadın yoksa?
Çorba olmadığı için koymadım.
Anladım.
Var.
Tamam.
Var değil mi?
Var, evet.
Evet.
Masa örtünü ne kadar aldın?
Masa örtümü ben almadım. Bu kayınvalidemden.
Hı.
Kayınvalidemden böyle bu gibi durumlarda destek almayı seviyorum.
Güzel. Yakın mı oturuyorsunuz?
Yakın oturuyoruz.
Ay çok büyük avantaj.
Evet.
Evet. Değil mi?
Evet.
İyi ki varlar. Servis kaşıkları nasıl? Burada bir tane kevgir var.
Kızartma yapacağız galiba Ezgi Hanım birazdan.
Evet.
Bunu gördüğün için mi söylüyorsun?
Evet.
Evet, kesinlikle bunu gördüğüm için söylüyorum.
Evet.
Evet. Şurada da var bir tane aynı şekilde.
Çünkü aynısı bende de vardı.
Bununla ben
Ee,
Bendeki de
mesela ne
servisliğim
eleştirildi.
alabilirim diye düşünüyorum.
yeterli olmadığı için onu da ilave etmek istedim kızlar.
Tamam, ben bununla ne alabilirim diye bir düşündüm de.
Tatlım çok olduğu için.
Pastayı bölebilirsin hayatım.
<laughs> Bıçak olması gerekiyor değil mi?
Bir de ne istersen.
Bölünür.
Deniyorum.
Bölünür. Bak aa, ne güzel bölündü işte.
Bak.
Tamam. Harika.
Evet, çok güzel dağılarak bölündü ama vermemi ister misin sana?
Sen dağıttın onu.
Ama ne yapayım?
Ha, olur, ben alayım.
<laughs> Ne yapayım?
Ben alayım.
<laughs> Vereyim bari.
Alabilirim.
Dün Huri'nin masasındaki kaşıklarla biz bunlarla oyun mu oynayacağız dedikten sonra kendi masasına da koymuştu. Gülünçtü sadece. Ee, burada bunun bunun için olmadığını görüyoruz zaten. Şöyle vereyim ama yine de. Ayrıca sen dağıttın diyorsun. Hiç misafirperver gibi davranmıyorsun. Sana burada hizmet et.
Canın sağ olsun hayatım.
Evet, azıcık öyle konuş.
Olan pastanın dağılması olsun.
Öyle olsun tabii ki.
Heh.
Canın sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Kübra'cığım pastadan ye biraz ağzın tatlansın bence.
Ağzım zaten hep tatlı hayatım.
Ee, ben bir şeyler demek istiyorum.
Masan gibi. <laughs>
Söyle hayatım.
Ee, benim sunumlarımda da yine eleştirildiği gibi e, kaşık, yani biz bunları neyle alacağız? Servis için e, bir şeyler konulmamış hepsine tek tek.
Evet.
Çünkü eleştirilmişti. Ee, ben bunu yetersiz gördüm. Bir de çok az gördüm. Gözüme çok az geldi. Açıkçası hani karnım doydu ama Ee, gözüm, evet, e, gözüm doymadı ama gözüm doymadı.
Ben de öyle düşündüğüm için az yaptım. Geçtiğimiz günlerde çok yedik. Sağ olun, ellerinize sağlık.
Karnın nasıl doyacak? Hepsi tatlı ayol.
Ya ben tatlı da severim, yerim.
Turşu da yaptım ayol.
Çiğ köftem var.
Turşuyu seviyorsun sen.
Evet evet onu da severim. Ben evet
Çiğ köfte var, sarma var, poğaça var, mısır ekmeği var, turşu kavurması var.
severim.
E daha ne olsun.
Evet. Ee, bunun haricinde el emeğini çok göremedim.
Gelinimi savunayım.
<laughs> Çünkü zaten sayı da az. En azından hani yarısından fazlasını senin yapmanı beklerdim.
Buraya geldin, keyifli bir ortam, masayı gördün, vay çok da güzelmiş.
Tadına bakalım, öyle konuşalım.
Dedirtti mi sana?
Benim Karadeniz masamdan sonra seninki bana çok az geldi. Ee, benimkiler de eleştirildi ama biraz da ben gözümün doymasına önem veren biriyim.
Önce karnımızı doyuralım o zaman.
Doyuralım.
Neyle başlamak istiyorsun lezzet olarak?
Ee, ben mısır ekmeği almak istiyorum müsaadenizle.
Aklında ne var? Uzat hayatım. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Şu anlık bu kadar yok. Teşekkür ederim.
Sadece şunu düşünüyorum, acaba neyle başlasam?
Evet, <laughs>
Evet.
Sen?
sarmayı, sarmayı gözün, evet.
Sarmada gözün var.
Gözüm sarmadı.
Melekçim eklemek istediğin?
Benim söylemek istediğim şey şu, e, biraz önce de söylenilmişti, e, muma benziyor bu. Yani üfleyesim geldi. En yakın kimin doğum günü kızlar?
E, mutfaktaki avizeyi getirmiş değil mi?
Evet, en yakın birinin doğum günüyse hemen üfleyelim lütfen.
Ters çevirmiş, evet. Şu anda düz koymuş.
Kızlar suyun içinde gül yedik, mumu da yeriz herhalde.
Evet, ben bunu da biraz avizeye benzettim. Ters çevirdiğimizde belki benzeyebilir.
Olabilir.
Evet.
Olabilir, öyle de değerlendirebiliriz.
Yine de gülüyor. Değil mi aşkım sen? Güzel gelinlerim benim. O zaman afiyet olsun diyelim mi? Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, ellerinize sağlık.
Eline sağlık.